Dostlar şöyle söyleyeyim, yayıncı olsam şu arkamdaki cihazın kamerası ekstradan ilgimi çekerdi. Şayet saf güce sahip bir laptop arıyorsanız bu video tam size göre. Bugün sizlerle birlikte Huawei desteğiyle gelen Matebook D on altı modelli cihazı inceleyeceğiz. Baştan söyleyeyim, oyun odaklı bir cihaz değil. İş, yazılım, mobil yaşam ve benzeri konularda merakınız varsa bakabilirsiniz. Vallahi ben de heyecanlıyım, dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Dostlar, kutu klasik çevre dostu bir yapıda gelmiş. Hemen arka kanatta teknik verileri işlemişler. İçerik bakımındansa sade tutulmuş. Bu üründe güç aynı kalsa da altmış beş wattlık adaptörümüz ebat olarak küçülmüş. İlk temas hafif metal gövdenin bıraktığı kalite hissiyle doldu. Şimdi ürünün fiyatı yirmi K. Az çok takipçilerin neler söyleyebileceğini biliyorum. Oyun oynayamayacaksan bakmam bile. Ama bence şöyle bir durum var. Yanında tablet, hoparlör, fare ve çanta gibi hediyeler var. Zaten cihazların kullanım amacını iyi tespit etmek lazım. Mobil yaşamı destekleyici bir konsept izlemişler. bir nokta yedi kilogramlık ağırlık var ve iki buçuk santim kalınlık hiç fena durmuyor. I P S ekranlı laptop ince bir çerçeveyle gelmiş. Alt marka baskısı kalın tutulmamış. Ek olarak fazlaca hava kanalı bulunurken kaymaz kauçuk ayakları da ihmal etmemişler. Ürün harbiden masaya sımsıkı tutunmakta. Ek olarak görebileceğiniz gibi touchpad epey geniş tutulmuş. Tasarımda eleştirebileceğim tek bir kısım var. Bir adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A var. Yani en azından üç nokta iki Gen iki bağlantı koyulabilirdi. Böyle güçlü bir cihaza yüksek hızlı Thunderbolt koyulmamasına da şaşırmamak elde değil. Klasik H D M I ve ses çıkışı da var. Tam boy arkadan aydınlatmalı klavyenin ışık şiddeti çok güçlü değil ama geceleri iş görür. Güç düğmesi parmak iziyle desteklenmiş. Mat yansımasız I P S ekran hiç fena durmuyor. Üste ise güçlü bir kamera koymuşlar. Bence bu markanın rakipleri karşısında en büyük avantajı telefon kablosuyla bile cihazı rahatlıkla şarj edebiliyor olmanız. Öyle kaba adaptörlere de gerek yok. Kısaca klasik esintilerle harmanlanmış tuş takımı ile birlikte alanın verimli kullanıldığı bir cihaz desem yeridir. Tasarım kısmında gri'nin teknolojiyle el sıkışan havasını zaten her daim sevmişimdir. Bilmiyorum sizler nasıl buldunuz, lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi isterseniz performansa geçelim. Dostlar kısaca donanımı bir tanıyalım. on altı gigabayt bellekli D D R dört bir sistem. Tabii ki D D R beş değil. Bence bellek süresi çok fazla. C L otuz iki tutmuşlar. Yani yirmi dokuz bile artık standartken bana biraz fazla geldi. Ama ne hikmetse bellek testinde çok yüksek bir skor aldık. Neredeyse D D R beşe yaklaşacağız o derece. U S B üzerinden testi de ekrana yansıtmak isterim. Dediğim gibi üç nokta iki Gen iki olsaydı çok daha iyiydi. on ikinci nesil i yedi on iki bin yedi yüz E işlemcimiz serinin en tepe işlemcilerinden biri.
Hatta on iki bin sekiz yüz H ile hemen hemen aynı fakat yüz megahertz daha düşük. Genel itibariyle piyasadaki en güçlü laptop işlemcilerinden bir tanesi. Sebebi ise on dört çekirdekle geliyor. altı çekirdek performans, sekiz çekirdekse verimlilik. Dostlar, en güzel yanı üç nokta sıfır teknolojisiyle gelmesi. Termal duruma göre en iyi çekirdeklerden daha yüksek frekans potansiyeli alabiliyorsunuz. Taban işlemci gücü kırk beş watt, maksimum yüz on beş watt. Enerji verimliliği açısından tabii ki yüksek değerler. Çünkü performansı da yüksek. Bakacak olursanız A M D'yi epey terletiyor. beş bin yedi yüz H'yi yüzde on geride bırakmış. İşin tuhaf yanı yüzde altı ile A M D'nin en güçlü laptop işlemcilerinden biri olan Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz H S'yi affetmemiş. Aslında tam böyle harici ekran kartı bağlamalık bir P C bile oluşturabilirsiniz. Şaka maka masaüstü işlemcilerle kapışabilecek potansiyelde. Bu tablo bana şunu söylüyor. Bu işlemciyle her şeyi yaparım. Yayın açarım, kod yazarım, program kasarım, Adobe gibi uygulamalarda efekt kasıp dört K video render bile alabilirim. Dediğim gibi tek çekirdek performansı çok güçlü. R T X üç bin yetmiş gibi bir ekran kartıyla pekişse akar gider. E gelelim dahili birime. Iris Xe grafik birimi çıkıyor karşımıza. LoL, Dota, C S G O ve benzeri oyunlarda ancak kaldırabilir. Son iki senede çıkmış oyunlarda biraz zayıf kalacaktır. bir gigabayt bellekli bin dört yüz megahertz hızlara çıkan dahili G P U bin seksen p düşük detaylar için üretilmiş diyebilirim. E zaten üç D Mark testine baktığımda DirectX on iki performansının bin altı yüz elli gibi bir karttan bile çok çok daha düşük bir seviyede olduğunu görebilmekteyim. üç D Mark demişken sıcaklık konusuna da inmeden geçmeyelim. Ciddi ciddi işlemci ve ekran kartı statik testte ısınmadı. altmış üç derecelerde kaldı. Klavye bana epey seri geldi. İlk numerik tuş takımlı seri diyebilirim. Ayrıca dört adet kısa yol koymuşlar. Kamera açma, kapama, arama gibi detaylar var. on sekiz buçuk milimetre büyük tuş kapakları güzel duruyor. Yüksek tuş hareketi ise bir nokta beş milimetre. Mesafeyi ve yazım hissini beğendim. Lakin yön tuşları bana biraz ufak geldi. Saniyede yedi buçuk hamleye kadar çıkabilmekte. E tabi dört hamleden sonra anti gölgeleme özelliğini koymamışlar. Haliyle gündelik kullanımda ideal olsa da oyunlarda dört hamleden sonrası çakılıp kalır. Panel kalitesine geçelim. Ekranda teknik detayları görüyorsunuz. Değerler iyi olsa da tazeleme altmış hertz. Zaten oyun odaklı bir cihaz olmadığı için yeter diye düşünüyorum. Kırmızı, yeşil ve sarı gibi ana renklerin tonlaması beni biraz sardı. on altı on ekranın yüzde yüz S R G B geniş renk gamı sunması kendisini zaten kullandıkça belli ediyor. Ek olarak gözleri koruyan direkt karartma ve düşük mavi ışık özelliğinde es geçmeyelim. yüzde doksan ekran gövde oranını bayağı başarılı buldum. Görüş açısı da hiç fena sayılmaz. Soft bir havada tutmuşlar, öyle çok keskin bir görsel beklemeyin. Ön yüzde markanın özel Metaline anteni var. Wi-Fi altı sinyal gücü ve performansı yüzlük fiberde zaten sınırda seyretti.
üç yüz altmış derece her yönden ses alan akıllı dört mikrofon var. İnsan dışı gürültüleri, yani düşük ya da çok yüksek frekansları keserek filtreliyor. Örneğin tuş seslerini azaltması bence konferans buluşmalarında çok işe yarayacaktır. Ama öyle abanırsanız tabii ki sesi alır. Cihazın en güzel yanı ve benim favori özelliğime geçelim. Akıllı kamerası. Göz teması var, sanal arka plan ayarlayabiliyorsun. Can alıcı kısmıysa kullanıcıyı her zaman videonun merkezinde tutuyorlar. Ayrıca bin seksen p çözünürlük sunması takdirimi kazandı. Çünkü millet yedi yüz yirmi p çamur kameraları takıp postalıyorlar. Ses kalitesine geçelim. Hoparlör gayet kristal netliğinde bir performans sergiledi. Hafif vurgulu derinden gelen etnik parçalarda epey keyif aldım. Tok bir basa sahip ses şiddeti ise ideal düzeyde, öyle çok şiddetli ya da kısık sayılmaz. Film izlerken ya da oyun oynarken beni doyurdu. Şimdi bu cihazda altmışlık batarya var. Hızlı şarj özelliği de var. on dakika şarjla bile birçok işi halledersiniz. Yük altında iki buçuk, boştaysa yedi saate kadar bana dayandı. Tabi doksanlık bir batarya olsaydı on saate kadar zorlardım ben bunu. Ürün boşta epey sessiz, yükte haliyle biraz hissettiriyor. Çünkü güçlü hava sirkülasyonu sunan fanlar kullanmışlar. Son olarak cihazın diğerleri karşısında sunduğu yazılım avantajlarını ve genel arayüzü de kendimce değerlendirmek, ekstradan ekrana da önemli özellikleri yansıtmak isterim. Şöyle söyleyeyim, mobil uygulamaları burada çalıştırabilirsiniz. Bir nevi hem telefon hem de bilgisayar olarak düşünün. Bu panelde hızlıca ekran kaydı, paylaşım not defteri, akıllı arama gibi özellikler var. Evet, kamera yüzümü takip ediyor. Şöyle çevireyim. Şimdi arka plan yaptığınızda otomatik ortalamayı kullanamıyorsunuz. Sanal arka planın çok başarılı olduğunu söyleyemem çünkü gölgede kalan karanlık yerleri tam olarak yok edemiyor. Daha doğrusu büyük bir alanı yok ediyor. Ama yaklaştığınız zaman bu problem çözülüyor. Sonuç itibariyle iyi bir kamera, mikrofon, hoparlör kalitesi, bilimum başarılı özelliklere sahip bir laptop arıyorsanız bakmanızda fayda var. Ne yalan söyleyeyim, işlemci gücü hoşuma gitti. Keşke dedim şöyle bir R T X üç bin yetmiş üç bin seksen olsa da içinde aksak gitse. Neyse, sınıfı belli zaten. Son olarak R T X'leri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer paylaşmazsanız bellek frekansınızı düşürür, erişim süresini de arttırırım ona göre.